Beyazıt Camii'ne kapıdan girdim. Affedersin, kürsüde bir dana böğürüyor. Dana! Hiç adam bağırmasına benzemiyor. Ya Rabbi! Hi! Hi! Bize şunu ver! Ulan adam esirine böyle hitap etmez, öküz. Bu adam sonra milletvekili de oldu. Feyzullah Değerli. Dedim ki şöyle durdum. Bu bir ecnebi şuradan dinlese bu adam kime kızmış da sövüyor der. Ulan duanın bir uslubu var hayvan. Dilenci bile boynunu eğer Allah rızası için yalvarmaklı bir ifadeyle bana bir sadaka ver. Bana bir sadaka ver dese gülersin. Herif dua ediyor. Bekledim. 10 dakika, 15 dakika. Ezan okunmuş. Okunmuş. Herif palavra sıkıyor. Masonların aleyhine kurt konuşuyor. Sonra gitti masonun partisinden milletvekili oldu. Ne yaptın deyince de biz onu partiye başkan yaptık, cami imam yapmadık dedi. Bakın burada da size bir söz söyleyeyim. Bizim en büyük kaybımız 23 milyon kilometre kare topraklarımızı kaybetmek değildir. Şahsiyetimizden ve karakterimizden kaybettiğimiz o toprakların kaybından çok daha mühimdir.